Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cilt maskesi yapacağız. Malzemeleri tanıtıyorum. Birincisi süt, bal, limon ve aloe vera çiçeğinden bir parça kopardım arkadaşlar. Şimdi ilk önce sütümüzü yavaşça koyuyoruz. Limonumuzdan biraz koyalım arkadaşlar. Sonra böyle. Evet. Çok fazla limon koymuyoruz. Sonra balımızı yavaşça böyle koymaya çalışıyoruz. Evet. İçine atıyoruz. Ondan sonra son olarak aloe vera çiçeğinin içindeki suyu yavaşça döküyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş arkadaşlar. Biraz çıkması zor oluyor. Evet. Böyle yavaş yavaş arkadaşlar. Birazcık böyle bekleyelim. İçindeki şey birazcık baya baya böyle çıksın alttan. Aloe vera çiçeğinin bir parçasının hepsini koyuyoruz arkadaşlar.
Bu cilt maskesi ne işimize yarayacak? Cildimizde nasıl bir değişim olacak?
Cildimiz yumuşayacak.
Hı.
Böyle yumuşayıp böyle iyi olacak cildimize. Sağlıklı bir cilt maskesi olacak.
Bunu günde kaç defa kullanabiliriz?
Bunu günde 2, 3, 4, 5 defa yapabilirsiniz. Ondan sonra yenisini yapmanızı tavsiye ederim.
Peki buzdolabında mı bekletelim, dışarıda bekleyebilir mi?
Dışarıda da bekleyebilir, buzdolabında da bekleyebilir. Ama buzdolabında çok beklemesini düşünmüyorum.
Aloe vera'nın faydaları nelerdir?
Aloe vera'nın faydaları... Aloe vera yüzümüze sürülebilir. Faydalıdır. Evet, dediğiniz gibi. Öyle.
Cildi sıkılaştırır mı?
Evet. Böyle.
Evet. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Şimdi iyice döküldükten sonra kaşığımızla karıştıracağız.
Karıştırıyorsunuz.
Dökülmesini, iyice dökülmesini bekleyin arkadaşlar.
Başka ne gibi maskeler biliyorsunuz? Bu cilt için başka mesela saç için var mı?
Benim odamda böyle maske için var ama onu da cildinizin yine yumuşatması için, rahatlatması için o da. Onun için de anlatayım size. Şimdi o şöyle arkadaşlar. Onun içine biraz böyle bilmediğiniz şeyler olabilir. İlk önce onun içine biraz yaprak ekliyoruz. Sonra yaprağı ekledikten sonra birazcık böyle toprak ekliyoruz. Ondan sonra su ekliyoruz. Bir de arkadaşlar ben adını bilmiyorum. Böyle küçük küçük şeyler var böyle domatese benzeyen. Onlardan koydum. Onun adını çok bilmiyorum. Böyle arkadaşlar.
Bahçeden mi topladınız onları?
Evet arkadaşlar. Böyle iyice bekliyoruz. Çünkü aloe vera içinde çok var ve dökülmesi birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Böyle.
Elinize sağlık Nisan Hanım.
Afiyet olsun. Ay, iyi.
Şifa olsun bize.
Şifa olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.